Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün devirli ondalık sayıların rasyonel sayıya nasıl çevrildiğini size minik bir hikayeyle anlatmaya çalışacağım. Devirli sayılarımızla ilgili bir formülümüz vardı. Devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirirken öncelikle sayının tamamını yazıyorduk. Sonra devretmeyen kısmı çıkartıyorduk. Paydayı oluştururken ise virgülden sonrasına bakıyorduk sadece. Kaç tane sayı devrediyorsa o kadar dokuz, kaç tane sayı devretmiyorsa o kadar sıfır yazıyorduk. Şimdi hemen bir tane örnekle bunu size anlatmaya çalışayım. Diyelim ki sayımız şu olsun. Gördüğünüz gibi burada devreden sayım bir. Bugün devir çizgisi yerine bir şapka kullandım. Çünkü hikayemiz birazcık bununla alakalı. Arkadaşlar şimdi buradaki sayıların hepsi toplanmışlar. Bir partiye katılmışlar. Fakat bu parti şapkalı partiymiş. Şapkalı kostüm partisiymiş ama hiç kimsenin bundan haberi yokmuş. Tüm sayılar hepsi sırayla partinin yapılacağı yere gitmişler. Ama karşılarında bir güvenlik görmüşler. Güvenlik demiş ki durun, siz giremezsiniz hepiniz partiye. Onlar da hayretle sormuşlar, neden giremeyiz? Bu şapkalı kostüm partisi, şapkasızlar buraya giremez. Buradan gidin demiş ve şapkasız olanları kovmuşlar. Onları istememişler. Ne yapmışlar? Şapkasız olanlar da çaresiz oradan çıkmışlar, ayrılmışlar. Sonra bazıları kapıda beklemeye devam etmiş. Bir ümit, belki içeriye girebiliriz diye düşünmüşler. Beklemişler, beklemişler ama şuradaki tam sayılar var ya, beklememişler. Ya biz zaten tam sayıyız, biz partiyi mi bekleyeceğiz, buradan gideriz demişler ve sadece virgülden sonraki sayılar kalmış. Ve bu sırada da artık ikramlar yapılmaya başlanmış. Şapkalı olanlara mükafat olarak dokuz vermişler. Şapkasız olanlara ise orada kaç tane şapkasız varsa onlara da bekledikleri için sıfır vermişler. Ve böylece şapkalı kostüm partisinin sonucunda bu sayımız neye eşit olmuş? yüz yirmi yedi bölü doksana eşit olmuş. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında çok zor değil. Ne yapıyoruz? Sayımızın hepsini yazıp şapkasız olanları, yani devirli olmayanları işlemden atıyoruz, çıkarıyoruz, kovuyoruz onları adeta. Ve böylece geriye kalan kısım pay olmuş oluyor. Paydayı oluştururken ise şapkalı kadar, yani devreden kadar kaç tane sayı devrediyorsa dokuz yazıyorum. Kaç tane devretmeyen varsa o kadar da sıfır yazıyorum.
Böylece kesrimin değerini bulmuş oluyorum. Hemen bir tane daha örnek yapalım isterseniz. Diyelim ki kesrimiz üç virgül otuz beş olsun. Bu sefer iki tane sayı devrediyor. Hatta bakın bunlar beraber şapka takmışlar. Yine hepsi yığılıyorlar kapıya. İçeriye girmek istiyorlar ama güvenlik diyor ki hayır, hepiniz giremezsiniz. Sadece şapkalılar girebilir. Şapkasızlar gitsin buradan diyor. Ve üçü çıkartıyor. Çıkarttığında ne kalacak geriye? üç yüz otuz iki sayısı kalacak. Şimdi paydayı oluşturalım bakalım. Biliyorsunuz tam kısımlar ne yapıyordu? Biz beklemeyiz, biz gideriz diyordu. Sadece virgülden sonraki sayılar kalıyordu. Virgülden sonra kalanlara da ikram yapılıyordu. Ne ikram ediliyordu? Devredenlere dokuz veriliyordu, devretmeyenlere sıfır veriliyordu. Burada iki tane devreden sayı var. O halde burada iki tane dokuz olacak. Devretmeyen sayı burada yok. O halde üç yüz otuz iki bölü doksan dokuz bu kesrin değerine eşitmiş. Bazı sorularda arkadaşlar sadeleştirme yapmanız gerekebilir. Bunlar da yine sadeleştirme işlemini yaptıktan sonra en sade hale getirmiş oluyoruz. Hemen onunla ilgili de bir tane örnek yapalım isterseniz. Diyelim ki sayımız bir virgül üç olsun. Burada yine sayımın tamamını yazdım. Devretmeyen kısmı çıkarttım ve on ikiyi buldum. Sonra ne yapıyordum? Virgülden sonrakilere ikramlar başlıyordu. Virgülden sonra bir tane devreden var. O halde bir tane dokuz yazdım. Devretmeyen olmadığı için sıfır yazmadım. Kesrim on iki bölü dokuz oldu. on iki bölü dokuz yanlış değildir ama en sade halini bulsak daha iyi olur. İkisini de üçe bölersek dört bölü üç kesri bizim en sade halimizdir ve işlemimizin en net, en doğru cevabı budur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için anlaşılır ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.